Yepyeni seriye başlıyoruz. Yarışmacıların kendi tariflerini masaya yatırıyoruz. Aynı malzeme, aynı protein. Ve en sonunda bu proteinle ben olsam ne yapardım sorusunun cevabını kendi tabağımla gösteriyorum. Tarif geliştirme, teknik düzeltme ve şef dokunuşu. Hepsi bu seride. Hazırsan başlıyoruz. Bugün Sedat'ın buğulama tarifini yapıyoruz. Çok güzel bir buğulama yapmıştı. Fakat bazı eksikleri vardı. Ama mesela sarımsak bütündü. Yani şahsen ben bütün bir sarımsağı yemeğin içinde istemezdim. Çünkü anlık bir e, kaşıkta sarımsağın hepsini aldığın, ağzına aldığın zaman bütün ağzın sarımsak olacaktır. Onun dışında rezene de bir tık e, çiğdi. Onun da tabii diriliği, e, bir de rezene birazcık daha diri kaldığı zaman tadı daha fazla baskın oluyor aslında. Bugün aynı tarifi aynı malzemelerle tekrardan yapıyor olacağız. İsterseniz mizanplas'la başlayalım. on beş dakikalık mizanplas süremiz vardı. Bakalım biz kaç dakikada mizanplas yapacağız. Kahve içelim mi? Daha yedi dakika kırk saniye var.
Hazır mısın şefim?
Yani zaten bu kadar.
Okey.
Ama bir kahve içelim yani. Madem bize on beş dakika vermişiz. Buğulama tarifinden ziyade şöyle bir şey var. Bir de hani malzemeleri onlar da biraz daha hazır yerlere koymuştuk. Yani en azından manavrayı onun için söylüyorum. Şimdi birazcık onları bir oradan bir oradan aldık ama lüfer birazcık narin bir balık olduğu için o yüzden aslında, yoksa normalde belki başka bir balık buğulaması olsa biraz daha uzun sürebilir. İstemsizce güldüm, farkında mısın? Keşke şunu yemek sanatının şeyine koysak. on beş dakika çokmuş. Mizan şey, e, kuru domatesi direkt içine koymuştur herhalde. Ezip şey doğrayıp. Niye doğradı acaba? Ya da niye öyle yaptı?
dört dakika bunu mu düşünelim? Kalan dört dakika.
Kendi tabağımı düşünüyorum da. Kereviz kalacak buradan. Yani bu kereviz fazla. Kendi kuracağım tabağı kuruyorum ki
Yani kalan var. Kalanı götürürüz ya. Sıkıntı yok.
bir konseptin devamı olsun diye yani. bin lira şu şey, şu balık bin lira ya. Gerçi uskumru da bin liraydı. O da ayrı bir şey.
iki dakika.
Havuç yapacağım, kereviz yapacağım, patates yapacağım. Ben onu doğramayacağım. Buraya sap koyuyorduk gerçi ya. Abi buraya çok şey koyuyormuşuz biz.
Evet. kırk beş dakikalık süren başladı şefim.
kırk beş dakikalık süre başlıyor diyorsun. Burada eldiven yok. Hani?
Var eldiven. Biz size bunları önceden söylemiştik. Şefim.
Gözünü çıkartıyorum. Kafasını kullanacağım. Gözünü çıkartıyorum ki stoğumu siyahlaştırmasın. Bak burada gözleri. Biraz canice oldu ama. Genellikle stoklarda kafa kısmını kullanmayı seviyorum ben. Yani sonuçta orada da et var. Şuralarda da et var. Bak buralarda et. Hem ziyan etmemek açısından şöyle yavaştan altında açayım.
Şurada tam şöyle ikisinin birleştiği yerde kılçıklar oluyor bak şurada. Aynı somondaki gibi bak, görüyor musun? Yan. Onları aldım. Sonra bak şurada yüzgeçleri var. Çok narin bir balık zaten. Onu da aldım. Bak sonra şurada bir kısmı var. Görüyor musun? Bak şurada. Zaten bıçağıma geliyor. Orayı da alıyorum. Yine de böyle bıçağımla böyle bir kontrol ediyorum. Şurada hani sonuçta ben bunu derili vermek istiyorum. Yani buğulamayı öyle yaptı. Siliyorum ki böyle pul olmasın. Dediğim gibi çok narin zaten bu. Normal bir işte tatlı su balığı gibi kalın kalın pulu yok. Şimdi bunun bak şu kısmında görüyor musun? Kılçıkları var. Tam şurada aynı levrekteki gibi, işte çupradaki gibi. Bak şu kenardaki zaten. Şurada vardı ya, aldık. Uç kısımda da hep unutulur zaten. Bak şurada minik göstereyim. Bununla işim bitti zaten. Bunu bir kere kaldırıyorum. Yani aslında soğanın kabuklarını da kullanabilirsin stokta. Maydanoz sapı, soğan kabuğu. altı tane sarımsak yazmış. Sarımsak birazcık zaten bunun için bir, bir tık fazla. Defne yaprağı. Ben birazcık parezyenden faydalanmak istiyorum. Yani şekil itibariyle. Bunları da atmıyorum. Onları da tencereye alalım. Taze kekik ve biberiye özellikle yazmıştım. Şimdi kereviz zaten çok yoğun bir aromaya sahip olduğu için, şimdi bir de bir porsiyon bir tabak yapacağımız için o yüzden kerevizi çok kullanmıyorum. Benim için bu kadar kafi. Belki bir tane daha çıkartırım.
Onun dışında bir kısmını şöyle alta koyuyorum. Bir kısmını yine stoğa atıyorum. Burada yine rezenemiz vardı. Şu rezenenin sap kısımlarını şöyle alayım. Bunları kurutacağım. Birazcık çıtır bir şey elde edeceğim. Onun dışındaki şu kısımlarını da yine burada değerlendiriyorum. Ve şöyle bir de rezenemizin bir kısmı var. Şimdi rezeneyi ben şöyle kullanacağım. Rezeneyi buza bastım. Birazcık çıtır olsun istiyorum. Aynı zamanda bu arkadaş da kaynamaya başladı. Arada bir kontrol ediyorum. Şöyle bir tane karabiber de atayım içine. Alt kısmına şöyle birazcık zeytinyağı dökeyim. Şöyle altını kısalım. Şuradan bir tane defne yaprağını şuraya bir alalım. Stoğum zaten hızlı bir şekilde başladığım için stoğum gayet iyi. Ama stok suyunu ziyan etmeyeceğim. Şuraya bir süzgeç koydum. Örneğin havucumu atacağım. Parezden çıkardığım havuçlar ya da sebzeler burada. Kalan malzemelerle yaptım. Stok suyunda pişiyor. Onlardan da arta kalan malzemelerle de balığın kendi piştiği tencere burada. Yine hepsi iç içe olacak. Burada bir rezeneyi buza bastım. Birazcık daha böyle hem hem kıtırlık hem de çiğ bir, yani çiğ salatayla kıtırlık sağlayacağım. Domates de yazmıştı tarifinde. Domatesi de yine minik minik doğrayayım onlar pişerken. Yani bunda da keza yani benim için yeterli olan miktar sadece bu doğrayacağım miktar olacak. Kalanını yine buraya attım farkındaysan. Yani oradaki sebzeleri de buraya atarım. Aslında her şeyini ama tabii bir tane porsiyon yapacağım için çok gelir. O yüzden atmıyorum. Mesela bak limonu yine kalan limonun buraya attım. Yani benim için artı faydası var. Zaten bunu da şimdi kaynadıktan sonra buraya alıyor olacağım. Kerevizi biraz daha az tutuyorum. Çünkü kereviz zaten yumuşak. Yine bütün ürünlerimi suya soydum ki çok çabuk kararmasın diye ve çok çabuk deforme olmasın diye. Benim için şu an burası yeterli. Burada da zaten tereyağım var. Tereyağını da şimdi zaten hem sos yapmak için kullanacağım hem de kendi suyunda kullanacağım.
Bunu da alalım. Şimdi artık stokla işim okey. Şöyle birazcık su ekliyorum tencereme ki çok da fazla eklememe gerek yok. Hatta bir tık fazla bile ekledim yani. Tam zamanda servis etmek çok önemli. Yani acele etmenin, önden çıkarmanın manası yok. Öbür türlü bu sefer çıkartırsın, doğal olarak beklersin. Bak balığıma da arada bakıyorum. Altını kısıyorum artık, kaynadı. Benim için artık istediğim pişme aşamasına yaklaştı, geldi. Dediğim gibi çok fazla bu balığı pişirmenin manası yok. Birazdan zaten altını kapatacağım. Kaynadı. Yani bu kadar bile kaynatmaya gerek yok. Yaklaşık on dakika içinde bütün süreç tamamlanıyor. Da altını kapatacağım. Şimdi bu tarz narin balıkları sebzelerin içinde koyduk. Karıştırarak yapmanın manası zaman kırılır. Ben de bütün kullanacağım. Bir yandan şöyle biraz zeytinyağı dökeyim. Birazcık cıs cıs yapalım mı? Soteledim. Çok yükselttim ısıyı ki bilerek eritmeden. Hafiften bu aşamada tuzunu, karabiberini de atayım. Tatlandırayım. Çünkü zaten şimdi birazdan o balığın suyunu bunda süzdüreceğim. Şimdi evet, stoktan faydalandım, altına koydum. Sebzelerle biraz daha aromasını yumuşattım. Bak balığım benim için okey. Bak rengini görüyor musun? Şimdi balığı pişirdiğim suyu sebzeleri soteledim ve birleştirdim. Hepsi iç içe şu an. Burada yine balığın stoğu da var. Baktım kıvamı biraz yoğun. Koyabilirim. Şu altını kapattım şimdi. Şimdi benim her şeyim okey.
Son beş dakika.
Son beş dakikada artık tabaklama aşamasına geçeceğim. Bak renk olarak istediğim renk şu an. Hatta böyle elimde bir safran varsa safran da atabilirsin buna. Bu aşamada artık altını kapatacağım. Çünkü çok fazla pişirmek istemiyorum. Şöyle bir iki küp tereyağı atacağım. Şöyle sıcaklığıyla çevireceğim.
Tereyağım eridi. Ben bu tarz böyle buğulamalarda sebzeleri de birazcık daha böyle diri seviyorum. Çünkü çok yumuşak yumuşak olduğu zaman bu sefer tadını alamıyorsunuz. Hmm.
Şefim, ellerine sağlık.
Bak balık güzel. Bakın balığı.